Evet arkadaşlar. Bugün bir kutu yapıyorum ben. Herkes güzel, başka hiçbir de yapmıyorum. Oy. Alışalım biraz. Bu arada bir tane kısmı bitti. Yes. Biraz boyayalım burayı. Burası bitti arkadaşlar. İkinci tarafımız burası daha. Burayı yeni boyuyorum. Videonun kısa halini izlemek istiyorsanız hemen şuradaki www noktaya basın. Şöyle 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 şöyle. Yani daha uzun, upuzun halini izlemek istiyorsanız. Arkadaşlar bunları nereden yapıyorum biliyor musunuz? O uzun videoları kameradan buluyoruz, tamam mı? Mesela fotoğrafı videoyu başlatıyorsun. Ondan sonra paylaşa basıyorsun. YouTube çıkıyor oradan. YouTube'a gönderiyorsun. İstediğin şeyi yazıyorsun ve gönderiyorsun. Sonra gidiyorsun. Hayır çocuklara özel değil falan diyor orada. Hayır ha evet çocuklara özel diyeceksin sen de. Bu kadar basit. Sonra da gönderiyorsun. Bir yıl sonra. Yani bir gün sonra yükleniyor bu video. Ölsen de doymazsın, egom doyuramazsın. Liderlikte başkansın, sen bunun farkındasın. Doysan da bize de yemek kalsa. Tek isteğim para, iki çok az kaldı. Birinci tarafı bitirmişiz. Ellerim ayaklarım titriyor. Ama içini bile boyayacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama içine güzel bir... Aa, beyazı boyayabiliriz mesela. Beyaz daha iyi. Bakayım boyanıyor. Boyanmıyor. Durun bekleyin, ben şunu yapayım. Bakalım oluyor mu? Olmuyor. En güzel yerinden yapıyorum arkadaşlar. Durun biraz bekleyin arkadaşlarım. Yes, beyaz boyadı. Bakalım boyuyor muymuş? Abartma kız, çok güzel boyuyor. Acaba ilk önce içinin boyası. Oha arkadaşlar bakın şöyle koyu bir beyazımız. Ama ilk önce pembişimizi yapalım. Ondan sonra beyazlara geçeriz. Durun.
Gibi kapak vardı. Kapağını buldum. Kapağını kapatalım, biraz daha yapalım. Neyse pembeninkini de yapalım. Oha, ikinci taraf hala bitti. Ay, ikinci tarafımızı bitirmek çok az, bitirmemize çok az kaldı. Yani videolarım sıkıcıysa başka bir videoya girebilirsiniz arkadaşlar. Sizin canınızı sıkıyorsam falan. Arkadaşlar ikinci tarafımız da bitti. Şöyle ikinci taraf bitti. Yes! Şimdi üçüncü tarafımız burası arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. İki tarafta böyle bitti. Ay. Bakın burası bitti. Üçüncü tarafımıza geçelim. Bence o kalemin o kadar gücü yoktur arkadaşlar. Çünkü daha iki. Aa, bir tane kalmış. Neyse ki koysa gitmiş. Bakın üçüncü bittikten sonra buraya geçeceğim. O zaman full bitiyor arkadaşlar. Aa, daha altı. <laughs> Allah'ım. 3 tane daha kaldı. Bence ilk önce altından başlamalıydık. Neyse. Videonun uzun halini izlemek istiyorsanız bye bye. Şaka şaka, hadi. Biraz daha oyalanalım biz burada. Bittikten sonra size son halini kısa videodan izleteceğim. Arkadaşlar. Ay biz bunu bitiremeyeceğiz be. Daha şurası var. Altı var. Allah'ım yarabbim. Annem de şimdi gelecek ödevini yapacak. Ödevden siz bıktınız mı? Artık ara tatil olsun bence. Ben ara tatilleri çok seviyorum. Mesela 20 gün boyunca. 20 yıl. Mesela böyle şeyleri çok seviyorum ben. Ay keşke yine olsa. Arkadaşlar geçen yıl tatil olmuştu. Siz biliyor musunuz bilmem. Eskilerden tatil oluyordu bizde. Bizde olmaz tabii. Çünkü annelerimiz sizi zor durumda bırakabilir.
Neyse bu çok uzun video olduğu için yavaş yavaş yüklenecek. Çünkü uzun video çekince insan der ki ben bu kadar uzun video çekersem ne olur acaba? Böyle bir şey bile demiyorlar. Ay Allah. Bunu düşürmeyelim. Hani bir tramvay oldu bugün. Dur ben size şunu boyayana kadar anlatayım. Arkadaşlar biz şimdi başka bir Damla yengemin evine gitmiştik. Tamam mı? Evlenmeye. Recep amcam işte geldi, tamam mı? Dur size şimdi anlatıyorum. Biz merdivenden çıktık indik çıktık indik. Ablalar bize çok kızdı ama ondan sonra bıçaklı bir adam geldi. Kızı aldı, kapıyı kapattı gitti. Ay, o kadar tramvay olduk ki biz.
Siyah versene.
Ne?
Siyah mı?
Siyah yok ki lan burada. Heh, bu muydu? Aşkım benim. Bak ben okula gideceğim. Okula gideyim ben.
Bunlar kabın adı.
Kabı mı? Allah. Ne? Aldım. Evet.
Peki.
Bir.
Tanıyorsan
Arkadaşlar şu an 3 tanecik yerini bitirdik. Şöyle bu kadarcık bitirdik. Şimdi dördüncü yerine geçiyoruz. Ve beşinci de burası 6. 5 ve 6 olacak. Ah! Pardon.
Pardon. Bu da adı.
Arkadaşlar daha bunun için boyaması var. Neyse içini beyaz boyayalım. Beyaz daha iyi lan. Eray beyaz benim, bu benim, bu benim aşkım. Bunu ben istiyorum. Bu benim ama. Allah. Eray dur. Ay ben o gece çok ağlamıştım bıçaklı adam diye biri var diye. Aslında kızlar kendi aralarında bir şaka yapmışlar. Bizi korkuttular lan.
Biraz benim olsun.
Hayır beyaz benim Eray. Beyaz benim. İçini boyayacağım ben.
İçinde boyayacağım.
Evet içini boyayacağım.
Hı?
Evet.
Tamam.
Ama benim babamın adı Ercan.
Annemin adını bilin ne olur. Mira Nefes Akdoğan. Çok basit. Benim adım Esle Ece Akdoğan. Kardeşimin adı ne? Gel buraya.
Hayır.
Bu çocuğumun adı ne?
Neden kafaya?
Siren Kafa değil bunun adı.
Hayır, neden kafaya?
Arkadaşlar Siren Kafa'ya aşık bu. Yani Era Ege Akdoğan aslında. Siren Kafa.
Hayır, neden kafa?
Arkadaşlar Era Ege Akdoğan gitti. Şimdi bunun adı Siren Kafa oldu. Bir de şey oldu. Örümcek Adam. Değil mi?
Kafam kes.
Evet. Onun kaç tane ismi var?
Ya.
Dur bir dakika çekeyim. Ay. Sempati Ercan çılgın Ayhan yüzüne hayran. İster dost ister gelir aşık olursun. Ben zaten aşk mafyası bitti. Yola yaka. Sempati Ercan çılgın Ayhan yüzüne hayran. Ah bir görsen. Arkadaşlar son yerine geldik. İnanmıyorum. Aşağı katına geldik. Ay çok heyecanlı. Buraları böyle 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 boyadık. Hepsi. Birinci bitti. 2, 3, 4, 5. Oha 5 tane yapmışız. Şimdi altıncımıza geçtik.
Yapıyorum hadi.
Altıncımız biraz zor olacak ama yapacak bir şeyim yok.
Sıfır yapıyorum.
Evet biraz çocuk zor. Neyse durun şunu biz böyle bastıralım bastıralım.
Ne? Anlaşında dedim. Dedi anlaşında dedim.
Tamam. Arkadaşlar benim kardeşim biraz sıkıcı da.
Yakalamayacağım.
Hayır beyaz bana lazım.
Nerede o zaman?
Beyaz orada ama alamazsın. Bana lazım o.
He.
Anladın mı?
He yasak. Anladık. Evet.
Anladık anladık tamam. He he yasak. Anladık varmış. Allah'ım ben bir çocuğu bugün yiyeceğim. Yani benim güzel siren kafamı yiyeceğim. Ay arkadaşlar biz az önce bıçaklı adamı anlatıyorduk değil mi? Ha, bıçaklı adam vardı tamam mı? Bu kadardı. Ama aslında çocukları da bir de salak kadın. Çocuklar biraz travmaya oldu. Özür dileriz. Annem aşırı kızdı. Gittik direkt oradan.
Baba izleyeyim mi?
Ama iyi olmuş mu arkadaşlar? Biz çocuk değil miyiz daha? Biz çocuk olduğumuz için bizi korkutuyorlar salaklar. Biz de korktuk işte öyle. Arkadaşlar videonun uzun haline bay bay. Ben bunu bitirince bay bay arkadaşlar.
Hadi bay bay.